Evet, herkese merhaba. Bugün sizlerle Oğuzları işleyeceğiz. Oğuzlar ve onların kurmuş olduğu devletlerden Büyük Selçuklu Devleti'ni. Oğuzlar kimdir? İslamiyet'i kabullerine geçmeden önce bu Oğuzların kim olduğu hakkında bilgi verelim. Oğuzlar bugün Türkiye, Azerbaycan, İran, Irak ve Türkmenistan Türklerin ataları olarak bilinir. Oğuz adına ilk defa Köktürk kitabelerinde rastlanmıştır. Kelimenin kökeni hakkında çeşitli görüşler ileri sürülmüştür. Bunlardan ok kelimesi ile en eski Türkçe'de çokluk eki olan Z'den oluşan okuzlar, yani oklar olarak geldiği e, görüşlerin en güçlü olanıdır. Göktürk kitaplarına göre Oğuzlar, İslam kaynaklarında Guzlar diye geçer. dokuz boydan meydana gelmiş bir budundur. Bundan dolayı dokuz Oğuz, yani dokuz Oğuz diye de anılır. Göktürk Hanedanı'ndan Kutluk Kağan devleti yeniden kurmaya çalıştığı sırada eski Türk yurdundaki en güçlü budun dokuz Oğuzlardı. Ancak Göktürkler zamanında Oğuzlar kendilerine tabi kıldılar. Aslında burada baktığımız zaman Göktürkleri kuran Aşina soyu, Aşina ailesi bir Türk ailesidir ve yani Oğuzlarla Göktürkler aynı olduğu kabul edilebilir. Göktürk Devleti yıkılıp da yerini Uygur Devleti aldığı zaman da yine Uygur hükümdarı Külbilge Kağan dokuz Oğuzların başbuğu tayin edilen oğlu da Moyunçer unvanıyla anılmaya başlamıştır. Oğuzlar Yapku Han Devleti, yani Yapku Devleti zamanında Üçok ve Bozok diye iki kol halinde teşkilatlanmışlardır. Bunlara baktığımız zaman Kaşgarlı Mahmut Divan Lügat Türk'te yirmi iki boydan bahsederken Reşidettin yirmi dörde çıkartmıştır. Burada Reşidettin'in yirmi dört Oğuz boyunu Bozok ve Oçok diye ikiye ayırdığımız zaman gün, ay, yıldız, deniz, dağ, gök. dört çarpı altı yirmi dört Oğuz boyu burada gözükmektedir. Mesela bunlardan Günhan'ın oğlu Kayın'ın soyundan gelenler Osmanlı Devleti'nin kurucularıdır. Yine Üç oklardan Deniz Han'ın soyundan Kınık boyu da Selçuklu Devleti'ni kuranların boyudur. onuncu yüzyıl başlarında Oğuzların elinde Yenikent, Cent gibi şehirlerin yanı sıra Karlukların idaresindeki bazı yerlerde Müslüman gruplar yaşamıştır. Bu gruplar bulundukları bölgelerdeki Türkler ile iyi münasebetler kurmuştur. Oğuzlar medeni seviyesi yüksek olan bu Müslümanlardan İslam dininin esaslarını öğrenmiştir. Dolayısıyla onuncu yüzyılın ikinci yarısında Oğuzlar arasında İslamiyet'in yayılmaya başladığı söylenebilir. Samanoğlu Şehzadesi Ebu İbrahim Muntasır Maveraün Nehri, yani Aşağı Türkistan'ı Karahanlıların elinden almak için Oğuz Yapkusu ile bir antlaşma yapmış ve bir süre sonra Yapku Müslüman olmuştur.
Oğuzlar arasında İslamiyet ancak on birinci yüzyılda hakim bir din haline gelebilmiştir. Oğuz boylarında Müslümanlığı kabul edenleri etmeyenlerden ayırmak için onlara Türkmen adı verilmiştir. Yani İslamiyet'i kabul eden Oğuzlar daha sonra Türkmen olarak da adlandırılmıştır. on üçüncü yüzyıl başlarına itibaren artık Türkmen tabiri her yerde Oğuz'un yerini almıştır.